Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynayacağız ve yanımda Enes Bey, YouTube kanalı sahibi Enes var. Hoş geldin Enes. Direkt vallahi kaptım bir şeyler. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Adam öldüreceğim. Adam öldüreceğim. Hop, kaç kaç. Ne taraftasın? Hayır ya. Öleceksin oğlum. Öleceksin. Daha neyi zorluyorsun? Gel buraya. Bebeğim geleceksin. Emre Paşa var ya, hatırladın mı Emre Paşa'yı? <laughs> Egg Wars kralı. Gel. Adam kaçtı ya. Tamam geliyorum. Ortadayım ben de. Buluşsak. Şu musun? Aynen, ben de gördüm seni. Bir şeyler var mı? At bana. Kafalık lazım sadece bana. Gidelim mi? Aa, bu arada oyuncu bul etkin. 50 blok ötede biri varmış. Eles Saril diye. 40 blok. Şunu alabilirim diyecektim. Sen almışsın. Alıp bana getirsene, şurada chest var, ona bakacağım. Eyvallah. Tamam hadi gidelim o zaman. Adam bulalım. Oyuncu buldan baksana bize en yakın kim var burada? Umut X var. Şurada bir chest var, onu alayım. Okun var mı? Yayın daha doğrusu. Yayın var mı? Yay. Ne taraftasın? Biraz önceki yere gel istiyorsan buluşalım mı?
Bir saniye. Oo. Hemen şöyle tik tik tik. Sen ne taraftasın? Ben deminki yerdeyim. Hı, gördüm. Hava desteği inecek, istiyorsan ona bir bakalım. Bize yakın değil. Gel oyuncu bulmaya gidelim. 215 blokta YS 23 var da yaklaşıyoruz şu an. Şu an yaklaşıyorum ben. Beni takip et. Tamamdır. Hayatta kalan 8 kişi, 9 kişi var. Biz de çıkartsak 7 kişi kalıyor. İnşallah onları da alacağız. Dümdüz devam et. Dümdüz. Buluşalım da bir. Hayır. Gördüm. Gel. Aa, burada da var. Yok, biraz önce kılıç yaptım ya. Baltam var, ister misin? Yok şey. Bir bak vuruşlarına. Başka bir şeyim. Şu an insanlardan uzaklaşıyoruz ya aslında. Tamam, şöyle kaçalım ben. Var. Niye? Benim yüksek ya, 3085. Ben o kürenin altındayım. Çık bir. Yok. Tuzak olabilir ya.
Ben de çıkarım. Ben de buldum. En tepesine çıktım. Ve bir chest daha var. Bir şey yok bunda. Abi bütün sandıklar yenilendi. Güzel oldu. Bulamadım ki ya. Yok hiç. Orada bir yerde vardı. Suyun altına gitsene. Aşağıya ineyim mi ben yavaş yavaş? Helal. Cidden yok. Yukarıda olabilir. Var. Işınlanmaya daha var ya. Bayağı var hem de. Hadi inelim. Ya baktın mı iyice buralara chestmesi olmasın? Tamamdır. Adam var arkanda.
Var. Şuna bir basın. Görüşürüz. Aa, ben tuzak yapmak istiyorum bir tane. <laughs> Bak bak izle şimdi. <laughs> Aa, burada da var sandık. Biri almış gibi ateş yanıyor çünkü. Var var benim diamond. Diamond. Var var benim 3 tane var. O altın avuç buldum. Bir tane. Ne işe yarıyordu altın avuç? Burada da var. Bir sürü sandık vardır burada. Şu yemeği almak istiyorum. Aa, yine var burada sandık. Sandık var ya. Nerede? Dikkat et de tuzağa düşmeyelim. Adamlar 250 blok ötedeler. Okay, güzel. Ya ben burada bayağı aşırı chest var ya. Sen buradan devam etsen orada biraz şey ya. Altın buldum. Şey ya, kapışmada yemek istiyorum. Şu anda 3 kişi var hayatta. Bizi saymazsan. Yani biz kalpten yaralıyız. Ölüyüz diyelim daha doğrusu.
Bir şey yok. Sen neredesin? Ben bayağı gittim ya. Denemeyelim ya, boşver. Ben bu arada sahaya herhalde bir tur yaptım ya. Ölüm maçı 2 dakika sonra başlıyormuş. Sarılar iki takım. Yani ikisi var. Bir tane de yeşil var. Onu da hallederiz hemen. Ölse aslında daha iyi de bizim için 2-2. Sen neredesin? Bu arada Umut bana 90 blok yakınlıktaymış. Umut. Sen bir baksana oyuncu buldan. Aa, gördüm Umut'u. Umut var ya, of, efsane gelişmiş. Vallahi geliyor. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Ay. Sağının kırmızılıklarına gel. Oha oha, fena dalıyor. Aşağıda ortaya indim zaten. Umut'u takip et. Ya oyuncu buldan baksana. Gördüm seni. Çabuk gel. Canım az, bayağı az. 5 canı var ya. 20 saniye var. 20 saniye boyunca kaçarsa kazandık bu arada. Sık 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 sık.
Hayır ya. Hayır ya. Alıyorduk biliyor musun adamı? Canım benim bayağı az ya. Dolmuyor canım. Niye? Yedim aslında. Adam nerede bu arada? Oo. Ve kazandık. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir video oldu. Enes Bey YouTube kanalında çok güzel bir video çektik. Onu da izlerseniz beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.